Arkadaşlar bugün size son zamanlarda gündem olan Temu güvenilir mi? Oradan alınan ürünler doğru gelmiyor gibisinden sürekli bir haberlerde dolaşıyor. Ben de farklı alanlarda birkaç parça ürün aldım. Şimdi onları açacağım, bakalım gerçekten bir haberlerde olduğu gibi yanlış ürün gönderme durumu var mı yok mu diye hep birlikte bakalım şöyle. Paket gayet sağlam. İki parça ürün var şu anda benim açtığım paketin içerisinde. Bir tane saat var. Kutu çok küçük duruyor. Gerçekten saat var mı yok mu diye içinde. Ben de şu an merak ediyorum. Evet, resimde gördüğüm ürün buydu arkadaşlar. Aldığım ürün de bu. Evet, şarj kablosuna kadar hepsi tamam gözüküyor. Ama çalışıp çalışmadığında taktıktan sonra kontrol edeceğim. Ama sipariş verdiğim ürün budur. Doğrudur şu anda. Diğer ürüne bakalım. Bunu da ayrı paket yapmış. Bu da çok güzel sağlam bir paketi var. Evet, böyle maske almıştım burada da. Bu da aynı şekilde gayet muntazam bir şekilde paketlenmiş, gönderilmiş. Yani birisi kol saati, birisi denizde kullanmak için bir ürün. İkisi de bence gayet güzel. Bir de kask almıştım arkadaşlar. Kaska da bakayım hemen. Biraz ezilmiş bunun, karton kutuya konmuş ama.
Şöyle ben bir kask siparişi vermiştim. Poşetinden çıkarayım. Paketleme işi firmadan firmaya göre değişiyor. Evet, şurada bir tahribat var gibi. Ama herhangi bir sorun yok. Burada tahribattan ziyade evet, jelatini birazcık kalkmış. Şöyle baktığımızda havalandırması çalışıyor. Maskesi vardı yedek. O burada. Taşıma kılıf vardı. Kullanım kılavuzları. Ayar bölümü. Evet, benim aldığım 3 parça ürünün 3'ü de arkadaşlar herhangi bir sıkıntı yok. Gayet güzel. Benim sipariş ettiğim ürünler de bunlardı zaten.